Merhabalar sevgili gençler ve daima genç kalanlar. Yine çok esaslı bir konuyla tekrar birlikteyiz. Diyeceksiniz ki daha önceki esaslı değil miydi? Elbette ki esaslı bir konu. Ama esasın da esası var her şeyden evvel. Bugün sizlerle kendini yetiştirmek üzerine biraz dertleşmek istiyorum. Kendini yetiştirmek. Yani anladık, birileri tarafından yetişiyoruz. Öğretmenlerimiz bizi yetiştiriyor, ailemiz bizi yetiştiriyor. Toplum bizi yetiştiriyor, kitaplar bizi yetiştiriyor da bir insanın kendi kendisini yetiştirmesi ne demektir? Yani asıl olarak şunu düşünmemiz gerekli. Her ne kadar bir tedristen geçsek bile, bir okuldan geçsek bile, neticede kendi hedeflerimiz çerçevesinde yetişiyoruz. Eğer bir hedefiniz yoksa, eğer siz belli bir kendinize amaç, bir erek oluşturmamışsanız, ne kadar bir öğretmeniniz, bir hocanız olsa bile sizi yetiştiren, neticede bir şeyler eksik kalacaktır. Yani tarih içerisinde baktığımız zaman dünyaya iz bırakmış, büyük işler yapmış olan insanların büyük bir kısmının bir başkası tarafından, bir hoca, bir üstad tarafından yetiştirilenlerden ziyade kendi kendisini yetiştirmeye ahdetmiş olan insanlar olduğunu görüyoruz. Kendi kendini yetiştirmek modern çağımızda da şu an dijital çağ içerisinde de çok önem kazanan bir şeydir. Çünkü elinizdeki enstrümanlarla, elinizdeki dijital imkanlarla bir başkasına ihtiyaç hissetmeden kendi kendinizi çok rahat bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Hani uzaktan eğitim dediğimiz şey bunun bir göstergesidir. Uzaktan ama görüntüsel, yani görsel ve işitsel bir takım imkanları da seferber etmek suretiyle bunu yapabiliriz. Şunu öncelikle söylemek istiyorum. Bir insanın kendi kendini yetiştirmesi için ben kendi kendimi yetiştireceğim demesi yeterli değil. Öncelikle birinci olarak hedefini seçmesi gerekiyor. Yani kendini nereye yetiştirmeye çalışıyorsun? Çünkü yetiştirmek yetişilmesi gereken bir hedefi baz alır. Bunu esas alır. Ne istiyorsun da nereye yetişmek istiyorsun? Yetişmek istediğin şey 100 metre koşusu mu yoksa maratonculuk gibi bir şey mi? İşte bir kere onu çok iyi dikkate almak gerekiyor. Onu zihninde biçimlendirmek gerekiyor. Onun rüyasını görmek gerekiyor. Onun hayalini kurmak gerekiyor. İki, bahane ve mazeretleri kesinlikle elini tersini itmek gerekiyor. Yani sığınmamak gerekiyor bahane ve mazeretlere. Yani şundan dolayı bunun için şu oldu da bu gitti de vesairesi. Siz kendi kendinizi yetiştireceksiniz. Kendi koşullarınızı en iyi bilen kişi olmanız lazımdır. Bir insanın hiç yalan söyleyemeyeceği sadece kendisidir. Kendinize karşı bahane, kendinize karşı bir takım mazeretler oluşturamazsınız. Çünkü siz bunun böyle olmadığını herkesten daha iyi biliyorsunuz. Bir başkasına karşı söyleyebilirsiniz bazı şeyleri. Ama kendi kendinize söylediğiniz zaman bu püskürtülecektir. Yani bir şekilde bunun böyle olmadığı içinizdeki bir gizli ses tarafından size söylenecektir. Sevgili gençler, zamanın Kendisini bizzat, yani artık zaman ya da genel olarak zamanın bütününü kendi lehinize kullanmanız gerekiyor. Zamanı kendi lehine kullanmayan birisinin kendi kendine yetiştirmesi mümkün değildir. Çünkü avuçlarımızdan hızlı bir şekilde kayıp gitmektedir zaman. Yarın yaparım, ertesi gün yaparım, belki yaparım, işte şimdi dur hele tarzı olan bir yaklaşım tarzı da insanı avutmaktan öteye gitmeyecektir. Bu yüzden derim ki eğer kendi kendinizi yetiştirmek istiyorsanız, bir okul içerisinde okul oluşturmak istiyorsanız zamanı kendi lehinize kullanmaya çalışın. Zaman sizin aleyhinize işlemesin ve o iki gününüz birbirine eşit olmasın. Yarın olur diye işte kendinizi kandırmayın. Bugünün işini bugün içerisinde yapın. Bilin ki yarın da kendine göre bir takım sıkıntıları, mazeretleri olacaktır. Okuyun. Ama bu okuyun ifadesini kendinizi yetiştirmek babında okuyun anlamında söylüyorum. Çünkü okumak kişinin kendi kendisine, kendi ontolojik haline, ontolojik gerçekliğine, hakikatine malzeme taşıması demektir. Yani sadece kitap okumak değil, doğayı okuyun, evreni, hayatı, insanı, durumları ve alabildiğine ufkunuzun yettiği her şeyi okuyun. İdrak anlamında okuyun, bilinç anlamında okuyun ve ne anlama geldiği noktasında tahliller, sentezler, analizler yapacak şekilde okuyun. İşte o zaman aslında kitap okumanın okulda resmi eğitimde okunan kitaptan çok daha farklı bir şey olduğu farkına varacaksınız. Bilgiyi kes, kopyala, yapıştır yaparak birisinden o şekilde almayın. O bilgiyi kendinize uyarlayın. Yani bilginin taklitçisi değil, bilginin uygulayıcısı, yoğurucusu, rafine edicisi olun. Çünkü kendini yetiştirmek biraz da böyledir. Herkes yürümenin ne olduğunu bilir ama sokakta yürümenin bir adabı olduğunu kendini yetiştirenler ancak bilebilirler. Herkes işte yemek yemek ve beslenmenin ne demek olduğunu bilir ama yemek yeme adabının, sofra adabının, efendim çatal, kaşık, bıçak kullanma adabının bambaşka bir bilgiyi gerektirdiğini kişi daha iyi kendisi bilir. Şöyle baktığımız zaman dünya düşünce tarihine ya da edebiyat tarihine otodidakt denilen bir kavramın olduğunu görürüz. Otodidakt, yani kendi kendinin öğretmeni olmak demektir. Kendi kendinin öğretmeni olmak. Yani siz sizi yetiştireceksiniz. Ya bir sürü diplomalardan geçmiyor sevgili dostlarım. Bir sürü diplomalar üst üste koyuyorsunuz, alt alta koyuyorsunuz, duvarlara yapıştırıyorsunuz. Tamam. Evet, onun da bir eşik atlatıcı tarafı vardır ama mesela bir Leonardo da Vinci'nin hayatını şöyle bir Araştırın. Çok şey bir örnektir. Yani Leonardo'nun ne kadar önemli bir ressam olduğunu herhalde sizler en az benim kadar biliyorsunuzdur. Bir kere o Mona Lisa tablosu, Son Akşam Yemeği tablosu dünyada bilmeyen yoktu. Yani resimle ilgilensin, ilgilenmesin. Oldukça önemlidir. Ama Leonardo da Vinci'yi önemli kılan şey sadece resim değildir. Aynı zamanda botaniğe kadar, matematiğe kadar, fiziğe kadar, kimyaya kadar yani bütün ilim dallarını bilmiş olmasıdır ki bir insanın ömrü kifayet etmez bu kadar ilmi öğrenmeye. Peki niye önemli kılmıştır bu şahsiyeti bu kadar işte biz otodidakt anlamında önemli kılan şey nedir? Kendi emeğiyle bir başkasına muhtaç olmadan, resmi bir eğitimden geçmeden kendi kendisini bu alanlarda yetiştirmiş olmasından dolayıdır ki dünyada bu anlamda çok müstesna bir yere sahiptir. Bizim edebiyatımızda, sanatımızda da vardır. Mesela İslam düşünce tarihinde Cahız diye bir adam var. Cahız. Cahız aslında çirkin demek. Yani pörtlek gözlü anlamına geliyor. Ama bu adam o kadar kendisini yetiştirmiş ki, o kadar efendim müstesna eserler ki 360'ı aşkın eseri olduğu söyleniyor. Cahız'ın çirkinliğinden dolayı yanına yaklaşamıyor insanlar. Kendisiyle barışık, diyor ki ben kendi fiziğimi kendim kazanmadığıma göre bundan dolayı aşağılık kompleksine girmeme gerek yok. Ben benim eserim değilim. Ben kafayım, ben duyguyum, ben ürettiklerimin bir hülasasıyım diyerek asla aşağılık kompleksine kapılmamış ve ilim yolculuğunda hiçbir zaman geri kalmamıştır. Ve hatta 100 yaşına kadar yaşamış olan bu Cahız, kitaplarının altında kalarak öldüğü söyleniyor. 100 yaşında bir adam ve kütüphanesinin altında, kitaplarının altında son nefesini veriyor. Düşünebiliyor musunuz? Ahmet Mithat Efendi'ye bakıyoruz. Peyami Safa, bunlar otodidaktır. Fransızca öğrenmişler. O dönemin en zorlu aslında dili. Fransızca öğrenmişler ve hakikaten de esaslı bir şekilde öğrenmişlerdir. Namık Kemal edebiyat tahsili falan yapmış değildir. Ama kendi kendini yetiştirmek suretiyle efendim bugün sayılı Türk edebiyatının sayılı isimleri arasında yerini almıştır. Yılmaz Öztuna tarihçi. Yılmaz Öztuna bir tarih eğitiminden, resmi bir tarih eğitiminden geçmemiştir ama tarih alanında bir ekol yaratacak kadar derinlikli bilgiye sahiptir. Değerli dostlar, son söz olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Kitabım yok, öğretmenim yok, şu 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 dersliklerden geçmedim şeklindeki anlayışlar çok kısır anlayışlardır ve basit ufka sahip ve kendini yenileme ve yineleme anlamında bir efendim dünyası olmayan insanların genelde sığınaklarıdır. Oysa kendini yetiştiren insanlar hiçbir zaman barikat dinlemezler, hiçbir zaman engel tanımazlar, hiçbir zaman haile bilmezler.
Derim ki siz de otodidakt olmaya var mısınız? Varsanız kolları sıvayın ve başlayın hedefinizi ortaya koymaya, bahanelerden arınıp şikayetleri bir tarafa bırakmaya ve kitaplara yürümeye. İyi günler diliyorum.